Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyada son adam sen bile kalsan ben senin gibi katil bir adama aşık olmam. Bunu da sakın unutma.
Odalarda ışıksızım, katıksızım, viraneyim. Seni sensiz duvarlara yazan benim divaneyim. Kanım aksın ki terk etmem seni.
Ben ümitsiz aşklar için yaratılmışım.
Peşindeyim yar.
Ayrılıklar için, sonsuz kederler için.
Ellerimsin, gözlerimsin, inanmazsın yar.
Ne zaman ta derinden sevsem bir kadını, ezilmeli yeni açmış gülleri kalbimin.
Ben perişan, günlerim dar, anlamazsın
En güçlü zehir olmalı aşk dediğin. Alkol gibi damarlarıma yürümeli. Sarmalı her yanımı gece olunca, içimde bir çıbancasına büyümeli.
bir ömür bu zindanlarda. Ellerimsin, gözlerimsin, mahkumum sana.
İnsan sevince her gün bir kez ölmeli. Her gün bir başka yerine saplanmalı o kurşun. Yollara düşmeli.
Davalı ben, davacı ben,
Perişan, deli divane. Erimeli potasında o garip varoluşun.
gelsene.
Artık uzak bir anıdır huzur ve sükun.
Dargınım sana,
O büyük yangın başlamışsa yürekte. Bir gün gelir de bu çaresizliğin aranır bütün tesellisi ölmekte.
posta posta voltalarda yar. Ben perişan, günlerim dar, anlamazsın yar.
O yerde sevilmek de yalan, sevmek de. Nereye baksan diz boyu karanlık. Boşuna bir ışık arama göklerde. Her şeyinle aşkın içindesin artık. Böyle gitgide derinlere çeker o bataklık. Orada ölümsüz olur nice kara sevdalı. Sevmek, hiç sevilmeden, korkunç güzel. Aşk dediğin karşılıksız olmalı.
Odalarda ışıksızım, katıksızım, viraneyim.
Alo. Aşk meselesi kapandı. Görev bitti.
Seni sensiz duvarlara yazan benim divaneyim.
Her şey bitti. Ne?
Kanım aksın ki terk etmem seni. Peşindeyim yar.